Türkiye Gemi İnşa Sanayicileri Birliği'nin yeni genel sekreteri Kemalettin Gür oldu. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nda tüm amiral olarak görev yaparken kendi isteğiyle görevinden ayrılan ve sonrasında denizcilik sektöründe önemli görevlerde yer alan Kemalettin Gür, GİSBİR Yönetim Kurulu'nun almış olduğu kararla ay başında GİSBİR Genel Sekreterliğine getirilmişti. Deniz Kuvvetleri'nde muhrip fırkateyn tipi gemilerde branş subaylığı, bölüm amirliği, ikinci komutanlık, komutanlık ve komodorluk yapan ve hayatı denizlerde geçen yeni genel sekreterimiz Kemalettin Gür'e denize olan aşkını ve projelerini sorduk.
Çocukluğum Tuzla'nın koylarında geçti. Daha sonra buna Deniz Sesi, Deniz Harp Okulu ile devam ettik. bin dokuz yüz seksen üç yılında Deniz Harp Okulu'ndan mezun olduktan sonra işte subaylık kariyerim e, genelde fırkateyn muhrip tarzı e, gemilerde subaylık kariyerinden sonra e, amirallik kariyerim başladı iki bin yedi yılında. E, iki bin on ikiye kadar süren bir kariyer. Bunun içinde yine Tuzla var. Tuzla Deniz Harp Okulu. İki sene çok keyifle ve büyük gururla görev yaptığım bir mekan. Ondan sonra da e, emekliye ayrıldıktan sonra tersane yaşantım başladı. Çünkü gemilere karşı bitmez tükenmez bir aşkım var. E, bir şekilde gemilerle ilgili sektörde çalışmak istedim. Onun için de e, Tuzla'da e, İstanbul Tersanesi'nde e, üç senelik bir iş geliştirme koordinatörü olarak e, çalışma tecrübem var. Dolayısıyla sektörü e, gerek Türkiye'de gerek dünyada takip etme şansım oldu. E, sektörün durumunu çok iyi biliyorum. E, sektörle ilgili yapmayı tasarladığım kafamda katkı anlamında e, çok şey var. E, bu anlamda bir noktaya kadar geldikten sonra e, bunları değerlendirebileceğim en iyi yer GİSBİR olarak gözüktü. Çünkü GİSBİR'in e, erişim yeteneği sadece Türkiye değil dünyada da e, bütün tersaneciler, yani gemi inşa tersanecileri e, adına e, çok yetkin.
Gemiciliğin temelinin gemi inşa sektörü olduğunu belirten Kemalettin Gür, sektörün yerel ve uluslararası anlamda desteğe ihtiyacı olduğunu söylüyor.
E, sektörün e, şu an için, e, çünkü bir kriz sektöründen e, çıkış sürecini yaşıyoruz şu anda. E, Desteğe ihtiyacı var. E, ama bu destek e, sadece dünya ölçeğinde değil, aynı zamanda e, Türkiye ölçeğinde başlayarak e, bunu dünya ölçeğine yayacak şekilde ilerletmekte e, kullanılacak çok fazla enstrüman var.
Deniz benim her şeyim diyen Kemalettin Gür, gemi inşa sektöründe yapılacak çok işlerinin olduğunun altını çizdi.
Heyecanlı bir sektör. Yani e, yapılacak çok işin olduğu, çok fazla detayın olduğu bir sektör. E, umarım e, gemi inşa sanayine e, benim de bir nebze olsun e, katkım olur. Gemi olsun, gemiyle ilgili bir iş olsun, nasıl olursa olsun mantığında olan bir insanım. Ki gemi inşa sektörü bu gemiciliğin temeli. Yani gerek ticari anlamda olsun, gerek askeri anlamda olsun. Gemicilik, denizcilik buradan başlıyor. Yani kendi geminizi olabildiğince e, yerli, milli destekle inşa etmekten başlıyor. E, ancak böyle sektörde kalıcı olabilirsiniz. Yoksa bir rüzgar gibi gelir geçer. Gençken hep gölü doldurmayı düşünüyorduk. Ama ilerleyen yaşlarda gölde bir damla olursam ne mutlu banayı öğrendim. Benim de bir damla katkım olursa sektöre bundan büyük mutluluk duyacağım. Deniz benim her şeyim. Yani asıl evli olduğum denizdir benim. Denizde de yaşıyorum. Denizde de öleceğim. Yani bu şekilde gidecek hayatım.
Biz de GİSBİR T V olarak bir Ekim iki bin on beş tarihi itibariyle GİSBİR Genel Sekreterliği görevini yürütecek olan Kemalettin Gür'e hayırlı olsun diyor, başarılar diliyoruz.